Yakın dönemde toplar damara uygulanan stentlerle ilgili çok fazla soru aldığım için bu konuyu aydınlatmak istedim. Ee, şu anda mevcut literatürde kullanabileceğimiz iki farklı stent var. Bir tanesi daha önceki jenerasyona ait wall stentler. Wall stentler birazcık daha eski teknoloji, çelikten yapılan ve daha e, az flexible stentler ve erken yaşta bu hastalığa yakalanan, önünde elli altmış yıl ömür olan genç hastalara genelde wall stent kullanmak istemiyoruz. Çünkü bu stentler genelde bel bölgesinde ağrı, stentin hissedilmesiyle beraber düşük hayat kalitesine neden oluyor. Son dört beş yıldır hayatımıza yeni jenerasyon dediğimiz nitinol stentler var. Bu stentler vücut yapısına ileri derecede uyum sağladıkları için hastaya çok ciddi bir hayat kalitesi farkı yaratıyorlar. Elimde görmüş olduğunuz stent bir yeni jenerasyon stent. Her türlü vücut yapısına uyum sağlayabilerek e, hastanın bu stenti hissetmemesine, hareket ettiğinde, spor yaptığında hiçbir şekilde ağrı duymamasına neden oluyor ve uzun dönemde açıklık yani patensileri çok fazla. Bu nedenle genç yaştaki hastalarımızda, hareketli hastalarımızda, sporcularda, e, uzun yaşam beklentisi olan hastalarda genelde yeni jenerasyon stentleri kullanarak hastanın hayat kalitesini arttırmak bizim en önemli hedefimiz.